Kısahte.
K'Sante OP'nin bak yanından geçemez yani. Hani
OP değil. Dengeli, dengeli de değil. Aslında güçsüz, bir tık güçsüz. Ama iyi yine de.
yok öyle bir çar tanımıyoruz biz.
Abi yok yok.
Yok K'Sante.
Swain bile paslı kovaysa bu net teneke yani.
Oğlum yanıma Sona support alsınlar da K'Sante support almasınlar.
Ben Swain'i döverim bu arada.
Yani bak
Abi bir kere Kled almışlardı, hatırlıyor musun? Gnar almışlardı.
yanıma Kled support alsınlar.
Heh, alınca öyle olmuyor. Aa, burada bu ne?
Aldılar abi bu arada.
K'Sante support almasınlar. Aldılar bu arada. Benim yanıma Neeko bile geldi.
Evet, Gnar da aldı.
Her çar geldi.
Gnar aldılar abi senin yanına, ben hatırlıyorum.
Adro'yu bloklayayım da şöyle. Evet, ölsün Adro.
Oğlum düz koşacağım çıkacağım. Ne zorluyorlar bunlar ya?
Ama K'Sante'nin şu olayı çok saçma bak. Tabii karakter yeni çıktı. Kimse tam bilmiyor da mekaniğini oynamayanlar. Abi böyle deşmeş atıyor ya. Fight'ta algılayamıyorsun ne yapacağını karakterin.
Ya her ADC K'Sante'yi pazara gönderebilme mekaniğine sahip olmalı.
Bak senin
Ama işte yok.
Ya o çare
O yok işte bak.
burada kanka.
Eşi meşi götürse sıkıntı patlarsın. Ama Kai'Sa'dır, Vayne'dir, Lucian'dır.
Oğlum, zaten bunu bir şey
Oynatır kanka. Çalım manyağı yapar K'Sante'yi.
ben şunu diyeyim. O çare bir iki kere oynayan bu arada karşısında ezilmez yani.
şu.
Hiçbir imkanı yok.
Senin karakterin K'Sante'nin kabusu kanka. Vayne de aynı şekilde. İkisi kabus.
Uyuyor gece bunu mu görüyor?
<chuckles>
Görmek istemiyor işte.
Gece bile o kadar beter yani durum.
Kanka ben oynadım işte, çok kasmıştım. 10'a 1 çıktım koridordan, o kadar diyorum. Aatrox'u yeniden.
Tabii sonra sabah uyandırdılar seni kalk vizem var diye.
Sonra bottan gelen bir boss Kai'Sa'yla karşılaştım. Adama yetişemiyorum ki. Ya ulti atıyor.
K'Sante ile 10'a 1 gittin yani bunu iddia ediyorsun.
Evet gittim. West'e.
Anladım öyle. İlaçlarını çok ihmal ettiğini söylüyorlar bu aralar.
Abi anime kızlarını da görüyor musun?
Görüyor da kaybolmuşlar Arda gitmişler ya.
Yok.
Hayda.
Yani şimdi 10'a 1 gittim.
Adam K'Sante ile tüm dünyada killleri toplasan 10 kill alınmamıştır daha.
Teşekkürler.
Adam diyor ki 10 kill aldım.
Karakter vuruyor ki. Sadece yetişme şey.
O gün ateşi build'i vuruyor bu arada.
Her şey. Ya.
Ama bence normal top lane'ler daha kuvvetli ya. Setmet, Camille alır yani o karakteri. Renekton.
Oğlum ne geliyorsun aslında?
E atacağım şuna da.
Bu ne oğlum? Abi adam benim Blue Side'ın içinden geçmiş.
Bu Evet.
Eray Cleanse yok yani kötü attı bu arada.
O tane jungle değil mi?
Insta denedi çok kötü attı Cleanse'e.
Doğru. Alacağım Adro, hazır mısın?
Bekle değilim. Çok farm var ya korkuyorum kanka.
Çok da yok aslında ama.
Çıktı da yetmedi ya bu arada VP.
Good job.
Ulan K'Sante'ye Renekton'la nasıl öldün?
Abi canı yok. Bu arada benim ormanı komple dönmüş abi. Keşke ward falan olsaydı.
Ya onu biz biliyorduk zaten. Yukarıdan geldi adamlar da biz senin jungle olduğunu unuttuk. Ben de unuttum.
Abi.
Alacağım adro.
Böyle bir rezalet olamaz.
Kanka dalma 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 dalma.
Oğlum
Neyse double scuttle yapacağım.
Adro bedava kill istemedi lan. Vay arkadaş.
Warwick kokladı kanka, bize gelin.
Scuttle yürüyebiliyor musunuz mu? Oo, sizin canlar sıkıntılı.
Oğlum
O biraz zor.
biz ölüyüz kardeş de acaba şeyi düşündüm ya. Adam Eray'ın E'sine script insta cleanse'ini bastı. Yerine sabitlemesine.
Aynen. Hayır be oğlum ya. Bildiğin geç tepki ya.
Yoksa leş gibi bir cleanse mi bastı?
Leş gibi bir cleanse bastı kanka.
Bak inşallah öyledir ya Rabbil Alemin. Bak yeter artık.
Screenshot'la adam o aim'in böyle havada süzüldükten sonra yanıma gelip hani 0.2 salise falan böyle bir stun yiyor ya onun basar.
İşte öyle garip bir cleanse'di, ondan diyorum ya zaten.
Kanka öyle bir
Oh, Blue side'ıma girmeden kamplarım sıfırlandı. Büyük hizmet.
tabii.
Dev hizmet Arda dev.
Sana bilerek yaptık kardeşim. Bu hizmetten yana.
<chuckles> Ya sen de.
Biz dedik yani aradık Warrior'ı dedik Arda
Gel kardeşim dön burayı.
bir level atlat şurayı.
Hani adamın hiç yüzü gülmezmiş dedik.
<chuckles>
Kardeş gel. Sana biz orman kampı verelim.
Yüzü gülür mü?
Bu farmlamasını
Gülür mü diyorlardı ya bir ara.
yalnız buraya ben hayatta girmem. Farmlar kokma kadar vurur herhalde.
Kanka buraya o farmlar 2 Kog'Maw kadar vuruyor kanka.
Şu büyü... Teşekkürler.
Kog'Maw'a ne kasılıyor ya? Bir ara Guinsoo alınıyordu ilk item.
Allah'ım bakalım paşam ne kasacak.
Bakalım Adroit izlendi mi?
Arda da kokma oynamıyor ki bayağıdır.
Bir oynayalım sonraki oyunlarda, yayınlarda. Bir Jinx istiyorum ya. Bugün bir Jinx alalım.
Abi
Yanına da abi Arcane'den bir karakter.
EQWR atacağım.
Arcane'de Lulu'yu çok seviyorum ben ya.
<chuckles>
Bayağı başarılıydı yani.
Abi Arcane'de Swain var bu arada.
<chuckles>
Düşünsene ikinci bölümde geliyor abi ordularla.
Hocam o nasıl bir giriş? Daha doğrusu o nasıl bir takla?
O nasıl bir kesiş?
Ulan ya.
Bırakamadılar, bırakamadılar Word. Ama sen de öldün.
Leona ölme. Ölme Leona. Abi.
Kaçtı lan.
Ölmedi.
Helal. Hiç gerek yok Arda adam.
Erkek
Arda adam.
Evet.
Atlayamıyorum abi. Yok range'im yetmedi ama farmlarını tutuyorum.
Hafif yeme, ben kestiririm sana onu.
Al onu. Oo.
Ne yapıyor?
Keser bu arada, hala keser. Tamam, şu an kesemez.
Aa,
Manam yok bu sefer de. Abi şansa bakar mısın ya?
İnanılmaz. Bu arada Braum yok.
güzel şans.
Eray bitkinliğim var.
Dal hocama. Dal hocama. Hocam da.
Cleanse yok. Senin için hizmet.
Helal.
Dev hizmet.
Bayılttım adamı kanka. Arkadan <laughs> basan sıfır.
Hayda.
Ulan.
Pıt yaptı adro aldı.
Bir tane kule vur.
Ölme. Ölme de adam.
Ölme Karabaş, hayır ulti at.
Allah.
Ama kötü oynadı bence. Önce sana atıp sonra Adro'yu ultileyebilirdi.
Yine geçecek ki.
Ah alıyordu lan.
Yine
Q dönmüyor ki. Dönse Q. NT yine NT ya. NT diyoruz.
6. Yine mi 6 oldu? 6.
Altıyım kanka.
Ben 8'im hocam, geliyor.
Ben de 6 olacağım.
Ama ultim yok.
O zaman gelme boşuna.
Büyük. Aha 6'yım. Ulti atacağım.
Ha ben Dragon'a giriyorum o zaman.
Ha, flash'ı yok. Bitkinlik de yok.
Tamam devam etmiyorum lan. Ben Dragon'a giriyorum, aldıktan sonra gelirim.
İyi. No summoner.
Tamam ultim 20 saniye.
Tamam.
Adro. Warwick kokusu. Tamam.
Tamam Warwick top'ta ejderi tradeleyeceğiz adamla.
Abicim Warwick. Aa!
Eray abi.
Ne? Warwick kokusu.
Burnun mu tıkalı abi?
Görmüyor musun? Warwick üstünde koku var. Ya, gelebilir.
Ölme Yasuo.
Adam Warwick diyor. Warwick Rift'ten çıkmış.
Ne oğlum? <laughs> Warwick kokusu var diyorum. Geliyor mu dedim. Rezalet. W, ulti, R, Q.
Kanka 1500 diyor.
No vision burası. Burası no vision.
Tamam bir double dive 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 dive.
Dive da Warwick bu side'e yönelecek şimdi. Geldim. Ah bozamadınız.
Tamam. Nereye ikisini salsan eşyam bitiyor daha.
Aa buradaymış şey Kog'Maw. Adam golemleri almaya gelmiş.
Sen al.
Ben alıyorum zaten de Warwick buraya gelecek, haberiniz olsun, burada redinde.
Ben vallahi farm alıyorum.
Aha burada. Kestik galiba ya.
Mana yok. Arda sal Arda!
Oğlum o kadar.
Abi vallahi flash atacağını bilmiyordum.
Oğlum 100 gold lazım ya. Para lazım. Kraken alacağım.
Plate aldırırım size ama.
Tamam buradan çıkarttım gibi. Ne oluyor?
Geldim. Geldim troll orası. Çok güzel ulti de. Ah.
Adrobaş kesemedi Adrobaş.
Kanka yani.
Warwick buraya tekrar koşacak bu arada Dop.
Ulti. Abicim madem manam yok atamıyorum. Ulti aktif gözükmemeli ya. Dönmüştür bunlarındır kanka.
Hocam midde birazdan olay ki.
Keseriz ama.
Bir de mi gitseydik?
Of oğlum çok güzel oynadın da bir şey yapın artık. Renekton. Oğlum.
Tamam biraz vur işte. Yeter o. Aha adro. Tamam hadi bunu. Tamam.
Nice kanka.
Barikat da. Ama bir dakika canımız az. Yani
Arda Warwick'i falan kovalıyordu. Nasıl Arda onların canı?
Abi onların canı azdı, birini kes zaten Yasuo şimdi.
O zaman barikat al.
Ama Warwick abi bu gidip ormandan iki Q atıp fullemiştir yani.
Eray dönme o zaman bana bunu aldırdıysan.
Yakın oynayabilirim size. Ben de sonra vereceğim. Tamam.
Çalıda değilim o Warwick tamam tapta çıktı.
Ya abi bu çocuk bir tur daha öldü ki buna. Yani.
Ama Arda seni de keser.
Yok ya Dominik alırım. Tahsiller almayacağım bu oyunu arkadaşlar.
Demez ya. Ya.
Bu oyun tahsiller almayacağım.
Keser Arda.
Hayalet alacağım. Hayaletten sonra ebedi, aklın son Dominik yapacağım. No tahsiller bu oyun kardeş.
Abi dikkat et oraya, adamlar burada çünkü.
Kanayan bir yara. Benim hiçbir işime yaramaz.
Sante mante geldi. Sante'nin ultisi yok. Bu ne abi? Bu karakter ne böyle?
Eray.
Tamam ölmedi.
Arda.
Ignite yok Sante'nin.
Güzel.
Tamam ben farm alacağım.
Braum burada. Ejder'e doğru geliyorlar.
Tamam.
Ejderi alabilecek miyiz?
Alabiliriz.
Daha varmış gerçi, ben çıktı sandım. Biliyorum.
Ben wave'deyim hala.
Ya biz kuvvetliyiz de abi. Geri kalan taraf çok kuvvetli değil ya.
Hiç kuvvetli değil.
Buraya oynayacak mıyız Adro? Heraya bir yakalıyorlar. Var mı şey Orianna'ya bir şey?
Geldim.
Var.
Orianna. Vur abi, devam et. Smite'ladım bunu.
Ne kadar OP ya.
Bana nasıl kalıyor abi? Nasıl?
Helal.
Adamda tahsiller var yemin ederim bak.
Lan oraya dal. Aha bak şaka ulti atacak bende. Adro ulti. Tamam o hiçbir şey yapamaz.
Kesti zaten.
Oğlum ne garip, iğrenç bir karakter ya.
Ama vurdurtmuyor adam. Harbiden.
Öleceksin işte, ne uzatıyorsun?
Ben bir resetlesem mi ya? Oynayacak mıyız buraya?
<laughs> Sizden atmadık.
Güzel ulti.
Bayağı başarılıydı. Artık bot kule istiyorum ya.
Ben Rift almaya gidiyorum. Siz bot mid kuruyor olun.
Red Red Warwick Red'i istiyorum. Vazgeçtim.
Siz orada şey lead verin bana.
Ben de aynı. Adro.
Ben gideyim şey alayım Rift'e.
Kanka Warwick.
Tamam. Çıkış yerine attın hocam. Sol.
Tamam. Abi midden yürüyün.
Nice.
Midden yürüyün. Rift'im var.
Tamam siz yürüyün, ben artık bot kuleyi açacağım. Onu açmadan gezmek çok mantıklı değil benim için. FPS sorunu çözdük ya.
Ben base.
Zegabon'dan kankimden ayarları aldım. Chat'e bakarken ward gördüm demin. Orada ward var. Kıralım onu.
Bana gold lazım.
Güzeldi Adro.
Eyvallah kanka. Bende bu canım çok kokluyor beni.
Bir tık sola.
Bende bu. Bezliyorum. Nasıl sende kanka?
Oha ben de.
Nasıl sende? Delireceğim he.
Tahsildar spor ya.
Adamı 400 canda E basıyorum. <laughs> Bende kalıyor. Ama bu büyükler bende kalmıyor. Nasıl oluyor? Hocam.
Beyzede.
Korkma sana 3 tane vurdu ve bu kadar canın gitti. Çok garip.
Oynarım bu arada.
Bir düz vuruş var mı? Slow için. Bu arada burası sıkıntı Adro ya. Çıkmamız lazım. Sante de geldi, çık.
Ben Sante'yle kapışınca ulti atıp atmadığını anlayamıyorum. Hangisi ultisi bilmiyorum çünkü.
Sana
Oo. Kazanıyor biliyor musunuz orayı?
ah
Oo.
Pasifi çeksem ölürdü biliyor musun?
be. Adro da.
Adam yere ineme, hareket edemiyor adam.
Bu arada K'Sante disengage unutma.
Götürsün beni kanka, ne olabilir ki?
Yani seni götürmek değil. Ben giremiyorum yani. Ha bak böyle olayı da var işte. Atmıyor.
Rift'i koydum, tıklayın.
Giriyorum.
Damage yedim baya.
Fightlayamaz mıyız ya?
Ejder'e gel ya. Oyalasın Rift onları, direkt alalım.
Abi boşa gitti ki herif. O kuleyi zaten alacak.
Hayır, öyle açılıyor zaten Rift. Dakika şu an 14'ü geçti. Vursun, biz bunu alacağız. Onlar onunla uğraşıyorken.
Bunu zaten alacaktık abi.
Alalım o zaman bak. Ben vurmadan kimse vurmuyor.
Orianna'ya gidiyorum ben.
Kanka at bir şey geldi multiyle.
Kesebiliyor musunuz onu?
Eray tuttuğu gibi katılacağım bu arada.
Ultim 4
Oo.
ama erken işte. Gelirken öldüm. Aha dur burayı.
Gördüm.
Yakalayamaz onu ya. Bunu kesecek.
Flash yok Orianna'nın.
Nasıl yapalım?
Bir tane tank eşyası vardı ya. Sürekli hasarı azaltıyordu. Büyü direnci veriyordu. O eşya.
Cehennem maskesi.
Hayır. Cehennem maskesi etrafındakinin şeyini azaltıyor. Böyle mor bir tipi vardı.
Oh!
O çok iyiydi ya.
Değişken miğfer.
Hani
Değişken bir falan aynen.
ha.
Chatten
Orianna'ya
Oğlum öldüm ben.
bildiler.
Adam beni eve
kasıyor.
Cassiopeia, Orianna,
götürdü oğlum.
Ha, onlara çok güzel gidiyordu da.
Syndra.
Niye kalktı lan o item?
Çok güçlü olduğundan olabilir mi?
O niye gitmişti ya?
Kanka bir dakika. <laughs>
Ne zaman gitmişti o ya?
Oldu.
Varlığını hatırlıyorum da gittiği zamanı hatırlamıyorum.
Aa, gittiğini ben de hatırlamıyorum. Değişken miğferi.
Bu yeni itemler geldiğinde gitti bence.
Bunlar ha evet. Mantıklı evet.
O şeyle falan.
Bu gün ateşi falan gelince yeni.
Büyü bükenle falan gitti.
O da çok garip bir eşyaydı. Vlad'lar, Orianna'lar çok seviyordu onu.
O item bu arada 1500 AP çıkmanı sağlıyordu. Hareket et.
Fena bir şeydi o da. Statik hançer aga.
Abi şey çok iyiydi. Om yıkıcı.
Ya ne yapıyorsun kanka?
Zerot. Burası troll bu arada abi. Biz eksiz. Hatta biz eksik değil. 3 kişisiniz orada direkt.
Adro kayıtlayacak burayı, sıkıntı yok.
Zor abi.
Orianna dedi ki yo.
Top geçiyor gerçi, doğru.
<laughs>
Ama ben top da orada kalıyor diye biliyordum ya.
Bana beklesene. Ölsem bile toplarım.
Oğlum Baron gidiyor.
Ama ne dövüşüydü bu?
Kanka. Niye hepiniz oradasınız?
İşte bizim max makro abi.
Evet bizim Max Max. Kes Adro onları.
Oğlum Braum olmasa girerim de.
TP geldi.
Çaldın mı?
Deneyin bence. Pek bir şey olacağını sanmıyorum.
Renekton
Burada ölürsek.
Allah.
Problem olur.
geldi kadro.
Devamını fightlarız, bekleyin. Abi onu biraz satmaya başla.
Havada bu bozdu.
O ölsün ama. Tamam, diğeri de öldü.
Havada bozdu Orianna kanka. Arkaya uçuyordum.
Evet,
Yanlışlıkla tuttu adam beni ya.
evet gördüm.
Oo ama bak ejderi bitirmemiz daha mantıklı bu arada.
Ben yoldayım.
Adamları boş verin.
Uzağım. Uzağım.
Ben sokmamaya çalışacağım zaten. Benim amacım o.
Uzağım bu arada. Tekrar diyorum.
Seni
Ama beni götürdü adam hocam bak.
Eray.
Beni kurtarın hocam, böyle olmaz.
Adro buraya.
Hep köşeye sıkışıyoruz.
Kalkan kurtardı lan. Adro ultin var mı?
Benim yok 10.
Ben nasıl ele gidemedim?
Warwick botu mu kokladı? Bir yeri kokladı ama.
Koklasın hocam.
Arda para için alacağım.
Abi ben de XP için alacaktım. Nasıl yapacağız?
Para lazım 600 gold. 140 gold lan ne 600 gold'u kill.
Ben abi bunu salın bari. Abi rezalet ama bak.
Bot farm lazım.
Al
Sonra QSS.
16 level olacağım abi. Hasarı düşün.
al. Arda koş al.
Heh oldu.
Aha Adro. 3 kişi stun.
Adamlar damage yemiyor ki abi.
Neden hepsi Adro'ya oynuyorlar ya? Çok ilginç.
Allah Allah kanka. Acaba neden bana oynuyorlar Eray?
Değil mi? Peki adam niye beni ignorladı? <laughs> Bir anda çıktım ben buradan.
Oğlum seni görmüyorlar.
Önümden geç.
Sadece beni görüyorlar.
Hayır.
Neden? Çok ilginç.
Seni zaten keseceklerdi. Niye beni bıraktı ki diğeri? Ben öldüm bu arada.
Warwick ultiyi kaçırdı bir de. Yandan uçtu Warwick hava yolları.
Ultisi yok mu Warwick'in?
Yok.
Tamam yetişemez ona.
Red var mı kanka?
Adro topa gelsene.
Yok kanka.
Şu bir tankı en azından götürelim ya. O bari problem yapmasın sana. CC chain'e koy çünkü.
Yürü yürü. Onu kesip top tier 2 sonra top tier 3.
Ben alttan geliyorum.
Hayır abi top tier 2 sonra 3'ü açamayacağımız için Ejder'e gelin.
Top tier 3. Top tier 4 kanka burada o.
Öldü. Aa, iyi sattı.
Hakan Sama.
Evet, bari alayım dedi ama aldırtmazsanız çok tatlı olur. Güzel.
Donmuş mu almış bu? Atak speed'im yok oldu.
Oo, yakaladı lan Warwick. O kadar uzak.
Kanka devam devam.
Orianna ve Warwick ultileri yok.
Arda buna gel.
Nash'e geleceğim sonra direkt şeye koş.
İtem bitecek diyor. Eşyası bile yok daha.
Adamlar buraya koşacak bu arada direkt.
Ben senin itemini bekleyemem. Kule almak için ittiriyorum Yasuo.
Ben mid prio'ya gidiyorum.
Tamam oradan Baron'a yürü. Ver ejderi ver.
Baron'a gelin. Ejderi vermeye de biliriz hızlı alırsak. Bana
Kişiler bu arada.
Arda ölme.
yardım ama.
Sana yola çıktım yola çıktım. Dayan.
Ölecek ki o. Biz niye ona gidiyoruz?
Oyalıyorum, devam etseydiniz keşke. İyi inhibitör açtık.
İşte devam et.
Oğlum bana yardım var mı dedin. Döndük işte. İsteme öleceksen yardıma.
Abi ne bileyim. Hepsi bir anda çullandı ya.
Baron'a gidiyorlar.
Ejder'e girecek. Gidemezler.
Giderler bu arada.
Aa, en arkada Kog'Maw var.
Ama 3 kişiler, şeyin teleportu var.
Ha, kes onu.
Tamam güzel, alamazlar.
Ben Warwick'i spamlayacağım. Sıkıntı yok. Dal sen.
Kanka.
Devam et Baron'u.
Yok ettik be. Yok ettik arkadaşlar.
Baronu hızlıca alabiliyorsanız abi Ejder'e de gidiyorum ben şimdi.
Tamam, bir atacağım aynen. Devam et.
Ama Borean'la kesiyor abi Renekton'u.
Sana hiçbir şey yapamam. Eyvah. Onu yersen yapar.
Tamam
Tamam.
Beni bulursa yapsın.
ben doğdum. Ejder'e koşun abi direkt.
Beni bulamıyor ki.
Neyse yani koş.
Ruhu almamız gerekiyor.
Adam beni göremiyor ki abi. Yok yok, tutar onu Arda.
Ben onu tutacağım, siz Ejder'e gidin.
Kes onu da. Aa, bitkinlik attı. Kesemeyebilirsin şu an. Mesela Adro gidiyor oraya.
Siz tamamlarsınız onu ya.
Ölmedi mi o? Alın onu kanka.
Evet. Baron'a gidelim ya. Adro.
Ayakkabı satayım. Mahvolmuş yapayım.
Tamam ayakkabı diyorum. Baron'a gel.
Var ya bir can dönüyorum. Son anda şey aklıma geldi. Ya Warwick atlasaydı. Bak bir canım var. Adam evinden bile uçabilirdi. Kai'Sa dışında bütün ADC'ler seninse de hep Kai'Sa oynasan keşke. Şimdi bu övgü mü? Diğer ADC'leri bok gibi <laughs> oynayana mı geliyor? Anlayamadım ama teşekkür ederim. Buna neresi teşekkür etmek daha uygun geldi. Kanka gel.
Biz Neşe alamamış mıydık ya?
Hayır oğlum, nereye alacağız Neşe?
Ben de o vurunca falan bitirir zannettim.
Bu arada.
Teklerim Eray. Çok vururum.
Kes onu ya, satış o. Tam korkma.
Tamam, sıkıntı yok.
Adro aldım adamı başından. Warwick'teyim.
Ha, ben bunu tutuyorum.
Kog'Maw, Kog'Maw.
Tamam beni götür de.
Tamam, seni götürdü de öldü zaten.
Eyvallah. Fight'tan çıkarttı kralım.
Bitir. Neş'i bitir, bitirelim direkt.
Ha, gel.
Neşe alalım ya. Daha fight'layalım bunlarla. Zevkli oluyor.
Bitti zaten oyun.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Çok teşekkürler biliyorum. Hadi şimdi ne yapalım?
Pohpohçu Adro.
Allah abi nasıl olmaz kurtlar?
Aa!
Aa, beyazlar yine
Çamaşırlar
Beyazlar yıkanmıyor ya bugün.
yıkanmadı. Eray abi. Abi hani ay güneş doğusuydu? Ne yapıyorsun öyle ya?
Bak 6-6 yaptım.
Çalma kili ya.
6-6 yaptım. 5-6 kötüdür.
He, kötü mü duruyordu abi?
Yani böyle daha...
Abi ben giriyorum, gelin.
Hayır ben girmem. 6-7 olur. O zaman bir kill daha verin.
Kanka.
Bir asist daha verin diyecek.
Good.
GG. Abi eritiyor karakter ya. Şakasız söylüyorum. Çok güçlü bir karakter şu Kai'Sa kanka.